Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni haberler getirdim. Bildiğiniz üzere kadrodan oyuncularımız ayrılmıştı ve gelecek bölümlerde yepyeni hocamız geliyor. İşte arkadaşlar, Derviş Hoca. Dizinin kadrosuna ayrıca Ateş karakteriyle Miro Gerede Erkaya dahil oldu. Erkaya aynı zamanda ünlü fotoğrafçı Bennu Gerede'nin oğlu. Duy Beni dizisinin ekran macerası tam gaz devam ediyor. Ünlü oyuncu Ufuk Özkan bugün yapım şirketiyle el sıkıştı. Sevilen oyuncu Ufuk Özkan dizide Derviş karakterine hayat verecek. Şimdiden herkes dizinin yeni bölümlerini büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. İşte sizler için yeni karakterlerimizden en son bilgiler.